Su teresi, Nasturtium officinale. Turpgiller familyasından su kenarlarında yetişen çok yıllık bir bitkidir. Genellikle hafif acımsı ve baharatlı bir tada sahiptir. Yaprakları koyu yeşil ve küçük, sapları ise ince ve narindir. Yenilebilir kısımları, taze yaprakları ve sapları salatalarda, sandviçlerde veya çorbalarda kullanılabilir. Genellikle temiz su kaynaklarının yakınlarında, nemli bölgelerde yetişir. Ilıman ve serin iklimlerde yaygın olarak bulunur. Besin değeri yüksek. Su teresi C vitamini, K vitamini, A vitamini ve folat açısından zengindir. Ayrıca güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Su teresi sindirimi destekler ve bağırsak sağlığına iyi gelir. C vitamini içeriği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirebilir. Yapılan bazı araştırmalar, su teresinin kalp hastalıklarını önlemeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Su teresini salatalarda, smoothielerde veya yemeklere taze ekleyerek tüketmek hem lezzetli hem de besleyici bir alternatiftir.